Kendi kariyerine yenilir mi bir adam? Gözümüzün önünde Türk futbol tarihinin en başarılı oyuncularından bir tanesi yenildi, yeniliyor. Arda Turan'dan bahsediyorum, evet. Bir Arda'nın kariyerine bir bakalım isterseniz. Manisa'da kiralık geçirdiği bir sezonun ardından Galatasaray'a gelip Galatasaray taraftarları önünde Mlada Boleslav maçına çıkıp 2 gol attığında herkes işte Galatasaray büyük bir yıldız kazandı, Galatasaray geleceğini kurtardı falan diye sevinç içindeydi. Sevimli, yetenekli, teknik, oyun görüşü yüksek bir çocuk oldu. O zaman belliydi. Galatasaray Boleslav maçında 2 gol atan Arda o güne kadar zaten alt yaş grubunda milli takımlarda 79 kez oynayıp 16 tane de gol atmıştı. Sonra ilk galibiyet golünü getiren Trabzonspor maçı. Manşetleri görüyorsunuz. 12 yaşında girdiğiniz kulüpte taraftarınız önünde takımınızı rüya futbolcuların olduğu bir kadroda galip getiren golü atıyorsunuz. Arda her yerde manşet artık. Arda'nın yükselişi başlıyor. Bu sezonun en önemli maçlarından biri. Sivasspor deplasmanı. Galatasaray'ın şampiyon olabilmesi için mutlak kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Galatasaray 5-3 kazanıyor. 5-3 kazanırken 3 gol Arda'dan. Ertesi hafta Oftaş maçı formalite ve şampiyonluk kutlanıyor. Arda yükseliyor, Arda büyüyor. Türk milli takımının efsane dönüşleri. İsviçre maçında Arda'nın attığı inanılmaz gol bizi ayağa kaldırıyor ve terbiyesizce, saygısızca başlıklar atan İsviçreliler pişman oluyor. Çek Cumhuriyeti maçı müthiş bir geri dönüş daha. Arsene Wenger, efsane teknik direktör, diyor ki sahadaki en fantastik oyuncu Arda'ydı. Ne gurur verici, ne gurur okşayıcı bir anı daha. Bütün bunları anlatıyorum çünkü nereden nereye, neden vazgeçiliyor, neden vazgeçilemez, kararlar ne kadar önemli, baskı yönetmek ne kadar önemli, oraya geleceğiz. İşte bütün bunları başaran Arda 22 yaşında Galatasaray Başkanı Adnan Polat ve yönetiminin takdiriyle Metin Oktay'ın 10 numarasına ve kaptanlık bandına kavuşuyor. Arda hayal ettiğinin çok önüne çok erken geliyor. Çünkü Galatasaray'a döndüğü zaman önce oynamak sonra kaptan olmak istiyordu ama bu başarıyı 22 yaşında yakaladı.
Belçika milli maçında galibiyet getiren gol onun hafızasındaki güzel çiziklerden bir tanesi. Türk milli takımının kaderini belirleyen bir gol değil belki ama Türk milli takımının, hemen Türkiye tarihinin rekor transferi geliyor. Fatih Terim kulübe dönüyor. Arda Atletico Madrid'in teklifini ve Galatasaray yönetimi kabul ediyor. 13 milyon euro kazandırarak rekor bonservis ücretiyle o zaman için İspanya'nın yolunu tutuyor. Ya Galatasaray bırakılır da Atletico Madrid gibi başaltı bir takıma gidilir mi? Orada Real Madrid var, Barcelona var. Arda kaçtı diyorlar. Arda orada harikalar yaratmaya başlıyor. İlk sene UEFA Kupası'nı kazanıyorlar ve UEFA Kupası'nı kazanırken Arda yine başrolde. Ertesi sene daha da güzel. Sezon Chelsea'yi 4-1 mağlup eden Atletico'nun zaferiyle başlıyor. Ardalar Süper Kupa'nın da sahibi. Türkiye topraklarında yetişmiş ve yurt dışına transfer edilmiş futbolcuların ender ve birinci ender başarılarından bir tanesi. Süper Kupa bitiyor ama kupa alma meselesi bitmiyor. Bir kupayı da Real Madrid'in elinde alıyorlar. İspanya'nın en değerli kupalarından, en prestijli kupalarından biri olan Kral Kupası'nı Atletico Real'e karşı kazanırken Arda yine sahada. Ertesi sene Şampiyonlar Ligi'nde resital var. Şimdi Porto'yu deplasmanda yeniyorlar. Gol Arda'dan. Atletico Madrid Milan'ı 4-1 ile perişan ediyor. Açılış golü Arda'dan. Chelsea'yi yarı finalde İngiltere'de perişan ediyorlar. Mourinho'yu turnuva dışına gönderen gollerin biri Arda'dan. Şampiyonlar Ligi finalinde oynayamıyor ve Şampiyonlar Ligi finalini Real Madrid'e çok dramatik bir şekilde kaybediyorlar ama Arda bütün dünyanın dilinde. Ve Atletico olmaz, başarılamaz denileni başarıyor. Messi ile Ronaldo'nun en formda oldukları dönemde Atletico müthiş bir takım oyunuyla, Arda'nın da olağanüstü katkılarıyla İspanya Lig şampiyonu. Rüya gibi ne kadar çok kupa ve ne kadar çok başarı sıkıştı araya görüyorsunuz değil mi? Sonra Real'i yıkan Türk. Maradona'yı bırak ama Ronaldo'yu bırak, Arda'ya bak başlıkları var İspanyol gazetelerinde. Real Madrid'i bir Türk futbolcunun golüyle bir başka Madrid ekibi yıkıyor. Bir başka gurur verici şey. Sonra Juventus'u yıkan gol kimden? Maç 1-0, gol yine Arda'dan. Arda artık Barcelona'nın yolunda. Ben futbol severim diyen herkesin En azından izleyici olarak gitmek istediği Nou Camp'ta her hafta sonu milyonlarca, on milyonlarca insanın televizyondan maçını seyrettiği Barcelona'ya transfer ediliyor. Yine bir rekor transfer ücretiyle ve Barcelona tarihinin en pahalı 4. bonservis ücreti ödenerek gidiyor Arda oraya. Messi'li Barcelona'ya. Barcelona çok heyecan verici. Nou Camp'ta maç seyretmek büyük bir heyecandır. Orası futbol severler için mabetlerden, futbol mabetlerinden bir tanesidir. Barcelona'ya eğer gitme şansınız olursa bir gün dilerim. Bunu izleyen herkes gider. Barcelona Müzesi'nde dolaşırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonra Barcelona ile sahaya çıkıyorsun. İlk maç 7. dakika 7. saniye dünyanın kimine göre en büyük futbolcusu Messi'ye gol attırarak işe başlıyorsun. Şahane, şahane, şahane. Sonra o sezon doğal olarak Barcelona ile de bir şampiyonluk yaşıyorsun. Şampiyonlukların farklı kulüplerde, yani İspanya'da iki farklı kulüpte şampiyonluk yaşayan ilk Türk futbolcu oluyorsun. Müthiş gurur. Ne oluyor? Herkes çok seviniyor. Herkes kendi ailesinden bir çocuk başarmış gibi seviniyor. Bütün genç çocuklara rol model olarak gösterilebilecek bir azim, bir çalışkanlık ve bir sempati söz konusu. Arda yaptığı çok kötü bir faulden sonra tartışılan adam durumuna geliyor. Ama Arda eleştiriler ağır ağır gelirken Süper Kupa maçında Sevilla'ya karşı iki maç oynuyor. İki maçta iki gol, bir asistle Messi ile birlikte kupanın en büyük kahramanlarından biri oluyor. Yıl artık 2016 ve Arda Mönchengladbach maçında bir rekor kırıyor. Şampiyonlar Ligi'nde 17 dakikada 3 gol atan futbolcu oluyor. Ve ondan sonra biz Arda'yı arıyoruz, bulamıyoruz. İlişkilerini iyi yönetemiyor. Doğru kararlar veremiyor. Verdiği kararları anlatamıyor. İletişim berbat. 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine giderken bence haklı olduğu prim tartışmasında, ki bu prim isteme tartışması değil, prim adil dağıtılsın tartışması, iş şirazeden çıkmaya başlıyor. Fatih Hoca'nın da krizi yönetmek istemeyişi, Arda'ya mağlup olmak istemeyişi, halbuki Arda'nın amacı kimseyi yenmek değil, kendisine hak ettiğim primi alamadım kaptan bir konuşur musun, acaba bir yanlışlık mı var diyen insanların işini yerine getirmek. Arda Turan ve Fatih Terim tartışınca Fatih Terim'in sempatizanı Kamuoyuna manipülatif bilgi veren insanı çok diye Arda dağılmaya başlıyor. Arda önce antipatik duruma düşüyor. Sonra Barcelona'dan sıkılıyor ve tercih olarak Başakşehir'i tercih ediyor. İnanılır gibi değil. Bu Arda, bütün bu kariyerindeki başarılarını anlattığımız Arda sonra bir sabah saat 6'da karakolda çıkıyor karşımıza ya da hastanede. Ben öyle şey yapmam, yanlış adamım, bana sık diyerek bir şarkıcının karşısına çıkıyor. Kendisine atılan iftirayı temizlemek için. Allah'ım kabul edilebilir gibi değil. O güler yüzlü, sempatik, becerikli, çalışkan, yetenekli, oyun görüşü olan, zengin çocuk gidiyor karşımıza bir kaba, hoyrat, neredeyse hiçbir şeye değer vermediğini düşündüğümüz birisi geliyor. Bir de yetmezmiş gibi kötü iletişim yapmasının hesabını kendine sormuyor da doğru haber yazmadığı için bir meslek büyüğümüze uçakta saldırıyor. Arkasından ağız dolusu bir özür bile dilemiyor. E kardeşim, doğrusunu anlattınız mı? Neden anlatmadınız? Siz anlatsaydınız doğrusunu. Neyse, o arada Başakşehir'de de başarılı olamıyor. Boş geçen 1,5 sezon, kaçan bir şampiyonluk. Galatasaray'a gelmek istiyor. Galatasaray 13 milyon euro kazandıran, bir şampiyonluk kazandıran, Galatasaray'ı çok seven, Galatasaray maçlarında top toplayan, maçlarında tezahürat eden Arda'yı Galatasaray Kulübü Başkanı ve yönetimi istemiyor. Galatasaray Başkanı ve yönetimi Fatih Terim'in çok istemesine rağmen taraftarlar tarafından özellikle o dönem en çok sevilen, en çok saygı duyulan isim olan Fatih Terim istemesine rağmen ayak sürüyor. Arda neredeyse Galatasaray'a gelmek için yalvarır duruma düşüyor. Geçen sene bence güzel bir sezon geçiriyor. O müthiş kalitesinden esintiler sergiliyor ve bu sene takım gençleştiriliyor. Galatasaray'ın genç futbolcuları transfer etmesi herkesi heyecanlandırıyor ama ideal 11 yaparken kimsenin aklına Arda gelmiyor. Arda. Arda Türkiye'deki kariyerine herkesin gıptayla bakacağı zor hayalleri başarmış Arda. Teknik kalitesi tartışılmayacak Arda.
Tecrübesi tartışılmayacak Arda, oyun görüşü tartışılmayacak Arda. Sadece fiziksel anlamda biraz bir düşüş yaşadığı düşünülebilir. Kimsenin aklına 11'de falan gelmiyor. O genç oyuncuların işte o protestoların ışığında altında ezilmemesi için Arda'lara ihtiyaç var, Arda'ya ihtiyaç var. En sevdiği kulüpte, yuvasında futbolu bıraktıktan sonra taraftar olarak tribüne döneceği kulübünde Arda'dan faydalanmak lazım. Arda kendi akranı Burak Yılmaz Fransa'da yılın futbolcusu seçilirken ya da işte Lille şampiyonluğa taşırken ekran başındaki, tribündeki bazı ergenlere kendisini ispat etmeye çalışamaz. Çalışmamalı. Bu baskı böyle yönetilmez ki. En iyi yaptığın işi yapacaksın kardeşim. Başka bir iş de gelmiyor elinden zaten. İyi futbol oynayacaksın, alacaksın, vereceksin, güleceksin, isteyeceksin, takmayacaksın, rol model olacaksın, örnek olacaksın. Kimseyi geçmişiyle yargılamak kimseye düşmez. Hatalar yapmıştır. 34 yaşında 84 seneye sığacak kadar da anı biriktirmiştir. Olumlu olumsuz. Ama Arda Galatasaraylıdır, Galatasaray'ın kaptanıdır ve çok yeteneklidir. Arda mücadeleden vazgeçerse, Arda kendini ergenlere kanıtlamaya çalışırsa hiçbir numara olmaz. Arda keyfine bakarsa sahada, o 19 yaşındaki çocuk heyecanıyla, coşkusuyla sahaya gelmeyi başarabilirse bu Galatasaray'ın seyrine doyum olmaz. Arda'nın bir başarı öyküsü mü yoksa bir başarısızlık öyküsü mü olduğunu bize zaman gösterecek ve buna kararı Arda Turan verecek. Küpürleri görüyorsun Arda. Bunların hiçbirini ben atmadım, ben attırmadım. Bunlar çoğunlukla dünya basının yazdıkları. Gerisini paşa gönlün bilir. Bunlar sana yetiyor mu? Yeni manşetler attıracak mısın? Ben yeni manşetler attırabileceğine inanıyorum.